А, я угадал там, что Сосны, сосны. Балон, ма? Да. а Подожди, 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 аккуратно. О-о-о, ищи тарик, да, бак, бак. о Они же надуваются, да? Это вот Саня. Попарда, ма? Попарда, чекал, Они же, о, собака, отдай. Вот собака утащил. Не знаешь, фуга. Да, фуга, да. фуга, да. Ядовитый, да? Это фуга была. Да. Баллон называется. Да, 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 да. Мама, хеллоу. Видео. Mm -hmm. я угадал там, что баллон. Видел? Вот о мой сейчас вытащишь. Вот и рыжий поймал. <laughs> это пуга. О! О! палец. Это палец. Да. Видишь? картон Все. Если вот это видео я точно продам. Да, Саня? Не, нормально идет пока что. Да, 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 тянет. Сейчас я возьму первое место за режиссуру. Да, да, вон лодку, лодку аж переворачивает. Там это, акула, шарк, как она там. Да? Ну, я, ну, небольшая похода для да отпускай а что там даже <связывая> не смотри саня отпускаю с удочкой пусть уходит режь Итак, вот он вот он все делает по книжке вот что смотрел youtube каналы как наматывать удочку сейчас он покажет все свои способности все <связывая> свои навыки он у нас этот хитрец О, ну что-то мы видим. О, о такая? Какая. красивая! Давай, вот is your name? Фангри, Фангри, Фангри. Это. А давай, фото, фото, сделай фото. Камбала по-русски. <laughs> Я тебе потом дам. Я тебе скину давай, видео. Давай, давай, давай. Паркетка, запах. Ща-ща. Увидимся, Опа! Есть? Хорошо. Есть. <g -2> Еще один мержан, да? Акула будет. Давайте не аккуратнее. Не акула. <g -2> не акула. Сейчас на жареху наловим. Это это? Нет, говорю, что бейткастики отберусь. Максу привет передаю. Там как надо, рыбку ловить. Мирджана там. И Мирджана. А что? она такая... Отличается от тех, которые... Туточка другая, ты так не поймешь. Стайка, походу, подплыла, да? <рикул> О, -о, -о, -о. <связь> О, еще одна такая же, слышишь? <связь> <Вот>. <связь> такая уже есть! Другую давай! Да, <связь> давай <связь> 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 kameraya göstereyim. Bak tabak gibi şerefsiz. arkadaşlar işte şimdi bundan bahsedeceğim videonun devamında. Blin şu Adam geliyor. Allah dalga ne diyor Biz nerelerde çıkacak? <laughs> Bana <laughs> gel de şöyle yap. Evet arkadaşlar avımızı bitirdik. Şimdi daha size anlatacağım çok şey var. Marinaya gireceğiz. Girdikten sonra yine bu takımı anlatacağım. Oltayı da göstereceğim çünkü kırmızı avlarında oltanın hassasiyeti, makinenin sarımı bunlar önemli. Buradan da yeni tekne alanlara, marina giriş çıkışlarında ne yapmanız gerekiyor onunla ilgili ufak bilgiler vereceğim. Misafirlerimiz zaten mutlu, mesut. Yüzleri gülüyor. Son avımızın bitmesine bir saat kala. E, Turnayı gözünden vurduk diyelim. Balıksız göndermedik onları. Onlar mutlu, biz mutlu. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şimdi marinalara geldiğiniz zaman her marinanın girişinde telsiz kodu yazar. Yani hangi kanaldan bu marinayı anons edebilirsiniz. Mesela bizim Setur Marina'da kanalımız 72. Telsizi açtınız kanalı 72'ye getirdiniz. Telsizden palomar desteği için anons veriyorsunuz ki siz işte hafif rüzgarlı falan ne kadar kendinize güvenseniz de palomar çağırırsanız sigortayla da sorun yaşamazsınız. Çünkü palomar olacağı için sorumluluk onlara geçiyor. O yüzden palamar desteği alırsanız etrafınızdaki tekneleri de zarar vermemiş olursunuz. Şimdi ben bir palamar desteği isteyeyim. Bakalım nasıl oluyormuş. <laughs> deniz deniz balık firarda. Balık firarda geliyor. Uygunsa giriş yapmak istiyorum. Kaptan bir bir heykeli çıkıyor. Dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Anlaşıldı, teşekkürler. Şimdi ben anonsumu verdim. İçeriden bir yelkenli çıkıyormuş. Yelkenli çıktıktan sonra dikkatli bir şekilde yavaşça girebilirsiniz dedi. Normal işte bu anonsu vermeseydim belki liman girişinde yelkenliyle karşı karşıya gelip rüzgar da var sıkıntı yaşayabilirdik. E, böylesi daha doğru. Bunlar bir deniz kuralı. Kuraldan ziyade de bir görgü zaten. E, teknenize telsiz çok pahalı bir şey değil. Teknenize telsiz takın. Açıkta bir şey olursa anons verirsiniz, yardım istersiniz. Telefonları bazen çekmez, şarjı bitebilir ama telsizin böyle bir derdi yok. O yüzden telsiz önemli. Şimdi biz marinamıza gelelim, Misafirlerimizi yolcu edelim. Teknemizi temizleyelim. Ondan sonra kamıştan ve takımı tekrar sizin için bağlayayım. Bazen eski videoyu bulamıyorlar. Yeni kullanıcılara yeni videolar denk geliyor. O yüzden hepimiz öğrenelim. Neler yapıyoruz? Nasıl yakalıyoruz? Tabii benim en çok istediğim şey benim videolarımı izleyip sizlerin de bu balıklardan yakalaması. 5 sene önce ben de yakalayamıyordum. Artık yakalıyorum. Öğreniyoruz. Öğrenmenin yaşı yok. Hadi bakalım. Görüşürüz. Biz marinaya doğru giriyoruz.

Evet arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Misafirlerimizi yolladık. Hemen burada size şöyle güzel bilgi notu olarak bir video çekelim. Hem bağlamayı gösterelim hem oltayı gösterelim. Tabi buraya nereden başlayalım? Önce tuttuğumuz balıktan başlayalım. Balığı görün sonra da sistemi deneyin. Balıklarımız burada arkadaşlar. Şöyle. Yani 800-900 gram var bir tanesi. Şu sanki bir tık daha büyüktü. Bu da herhalde Evet. Aynıdır hemen hemen. İkisi zaten 5 dakika içinde vurdu büyük ihtimal. O bir sürü girdi. Sürü gelince de hemen 5 dakika içinde iki tane balığı arka arkaya aldık. 5 dakika sürdü. Arkamda da Asım kardeşim vardı. Çapası çalışmıyordu. Bize bağlandı. O da zaten gördü. Ben giderken de kendi elimdeki takımı onlara bıraktım. İnşallah birazdan fotoğrafı gelir aldık bir tane diye. Yani sistem çalışıyor. Burada kullandığımız olta Baitcaster olta kullandık. Banaks'ın kamyon 406L çıkrık. Burada görmüş olduğunuz kollu. Değiştirip topuz kolda yapabiliyorsunuz. Oltamız da Mustat'ın Puls Slowjik serisinden. 350 gram atarı var. Yani 32 kilo çeker değer veriyor. Bu arada bu kamışın bir de spin modeli var. Bu spiralli casting modeli. Bir de bunun spin modeli var. Spin modeliyle güzel sonuçları aldık. Bu da güzel sonuç veriyor. Burada 350 gram atarlı kamışlarda genellikle kamış çok kalın olur. Kırmızıya falan onunla inemezsiniz. Hassasiyeti düşük olur ama Mustat'ın bu yapmış olduğu kamışın ön kısmı gayet hassas ve balık vurduğunda neredeyse kendi tasma atıyor. O yüzden ben bu kamışı çok seviyorum. Kırmızı avlarında bu kamışı kullanıyorum. Mustat'ın Puls serisi. Bu kamış siprelli. Şöyle yüzükleri buradan düz gelir böyle yavaş yavaş ters dönerek spiral şeklinde ön tarafa gider. Hem tire vur yapabilirsiniz, hem slow yapabilirsiniz, hem de bizim filoto sisteminde kırmızıya inebilirsiniz. Kamışımızı şöyle koyalım. Önce iğnemizden başlayalım. Mustat'ın Big Gun serisi bir numara iğnesini kullanıyorum. Bunun bir sıfır olanı da var ama bir numara gayet ideal. Bir sıfır olanı biraz daha büyük gibi. Ben bir kullanıyorum. Bir sıfır da kullandım. Onunla da sonuç aldım. Şimdi önce bir tane iğne bağlayacağım. İğneyi nasıl bağladığımızı göstereyim. Hatta benim de takımı Asım'a verdiğim için takımım bitti. Bu sayede kendime bir de yedek takım bağlamış olayım. Kırmızıları çokça yakaldığımız için bu takımı çok soran oluyor. O yüzden ben de tekrar tekrar anlatıyorum ki videolarda kaybolmasın arada siz de bu takımı yakalayın. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz iğnenin bir deliği var. Şunu misineyi şu delikten geçiriyorum. Şöyle alıyorum. Bakın şöyle bir halka yaptım. Şu tarafa yatırdım misinenin etrafından halkayı. 5-6 tur canınız nasıl istiyorsa 5-6 tur atıyorum dışarıda bırakmış olduğum ucu burayı bırakmadan dışarıda bırakmış olduğum ucu yavaşça çekerken düğüm zaten oturacak şimdi ikisini birden çekiyorum şu şekilde düğüm oturdu arkadaşlar pense Mustat'ın şöyle penseleri var kılıfıyla geliyor şurada kesme yeri de var şöyle bir iğnemizi bağladık yine ölçü veriyorum yani normalde böyle yok 30 santim, 27 buçuk santim. <laughs> Öyle şeyler söylemiyorum arkadaşlar. Karışımı koydum. Şöyle tam bir karış geldi. Bir karışın yanından. Tahmin ediyorum 30 santimdir. Köstüğü 30 santim yapıp bu iğneyi kenara alıyorum. Hemen ikinci iğneyi de bağlayalım. Onu da görün. Delikten geçirdikten sonra şurada bir kasa yapıyorum. Şöyle bir çember yapıyorum. Şurada bir ucu kalıyor dışarıda. Çemberi iğneyle şu görmüş olduğunuz iğneyle misini birlikte etrafından 5-6 tur, 4 tur, 10 tur nasıl istiyorsanız çeviriyorum. Şu ucu düz çekiyorum. Bakın düğüm zaten oturuyor. Gördünüz oturdu. Şu, bu taraftaki ucu da çekiyorum. Düğümü arkaya oturttuktan sonra. Düğümü attıktan sonra şöyle iki taraftan da kibarca asılıp düğümü oturtturuyorum. Yine yaklaşık bir karıştan biraz fazla 30 santim 35 santim kadar bir köstek bırakıp kesiyoruz şimdi şöyle iki tane kösteğimiz oldu 30'ar santim iki kösteğimiz var köstekler kenarda ağırlık için misineyi aldık şöyle iki kat yaptık öyle inanılmaz bir düğüm değil iki kat yaptıktan sonra şöyle yine bir kasa yapıp kasanın içinden bu halkayı geçirip şu şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde çekiyoruz bu Ağırlık düğümümüz, yani buraya kurşun bağlanacak. Yine burada 1-2 milim fazla bıraktıktan sonra şöyle dibinden, çok dibine yaklaşmadan, Şu kadar fazlalık kaldı. Kestik. Kösteği bağlarken gergin olması lazım. Şurada kurşunun düğümü var. Kurşunun düğümünden sonra yine bir karış, şöyle geldik bir karış. Yaklaşık 20-25 cm. Misineyi ana bedenin üstüne koydum. Üstünden atıp şöyle bir tane kendime doğru çekiyorum düğümü bırakmadan bir tane de buradan üstünden atıp şöyle kendime doğru çekiyorum. Çektim. Şimdi bu düğüm daha bitmedi. Bir tane bu taraftan attım. Bir tane de bu taraftan attım. Yine üstünden atıyorum tek sefer. Bir kere daha atıyorum. Şurayı hafif ıslatmanız lazım. Hafif ıslatıp kendime doğru çektim. Bu sefer üst taraftan yine bir kere attım. Bir kere daha geçirdim. Şöyle asıldığım zaman bu buraya oturacak zaten. Düğümümüz şöyle oturdu. Şuradaki fazlalığı ister kesin ister ben kesmiyorum. Şurada bir santim fazlalık var. O fazlalık durabilir. İlk kösteğimizi aşağıya bağladık. Hemen ikinci kösteğimizde de aynı şekil. Kurşunla ilk kösteğin arası 25 santim. iki kösteğin arasında 25 ya da 30 santim bıraktıktan sonra kösteğin misinesini üste koyuyorum. Bir tane attım. Şu aradan geçiriyorum. Elimle tuttuğum yeri bırakmadan bir de bu arka taraftan atıyorum. Yine şuradan bir tane geçirdim. Sonra artık düğümü hafif sıktıktan sonra bırakabilirim. Şurada düğüm. Şuradan bir tane atıp aradan geçiriyorum. Bu sefer bir tane daha atıyorum. Yine aradan geçiyorum. Çift düğüm. Çekiyorum. Düğümüm gelip buraya oturuyor. Bunu yaparken ıslatmayı unutmayın. Misileniz yanmasın. Yine bakın üstten attım. Aradan aldım. Üstten atıp aradan tekrar alıyorum. Kendime doğru çekiyorum. Düğümümü oturttum. Bu sefer burada biraz fazla kaldığı için onun birazını alıyorum. Kurşun bir karış bir kös. kurşun düğümü. Hemen bir karış bir köstek bir karıştan biraz fazla ikinci köstek şurada da bir iki karış diyelim bir iki karış şuradan kesiyoruz artık buraya bir fır döndü bağlayacağız Arkadaşlar ben size göstermek amaçlı büyük fır döndü bağlıyorum bu kadar büyük fır döndü bağlamanıza gerek yok ama güzel fır döndü düğümü göstereyim size şu görmüş olduğunuz ucu bu şekilde iki kat yapıyoruz İlk kat yaptıktan sonra şu görmüş olduğunuz halkayı fır döndüğünün halkasından geçiriyoruz. Şurası şimdi iki kat şu görmüş olduğunuz geçirdiğim halka şurada baya ayakkabı bağlar gibi bunu şurada bir halka yapıp halkanın içinden geçiriyoruz şu görmüş olduğunuz halkayı bakın şöyle tuttum şu görmüş olduğunuz halkayı da fır döndürden geçiriyoruz sonra kısa ve uzun ucu düğümü ıslattıktan sonra kısa ve uzun ucu aynı anda çekiyoruz bakın bu düğüm inanılmaz kibar şöyle elim koyayım bu düğüm inanılmaz kibar çok güçlüdür kopmasın mümkünatı yok. Tabii ki de sonuç olarak 40-45 en fazla 50'lik misineyle bu takımı yapın. Zaten daha kalın yaparsanız takımın oturması çok zor olur. 40-45 e 50'likle yaptınız. Yeminizi taktınız. Dibe indiniz. 50, 30, 60, 80 taş olan yerlerde, karalık olan yerlerde mercan olduğuna inandığınız daha önce mercan tutulan yerlerde denemeniz lazım. Bu takıma zaman zaman girida bile biniyor. O yüzden bazen taşa girebiliyor, bazen kopabiliyor. Bunlar olabilecek şeyler. Düğüm kopmaz ama misine ince olduğu için kopartabilir. Takımımız bu, yakaladığımız balıklar bu. Oltamızı gösterdim, iğnemizi gösterdim. Ürün alırken, yani bu takımdan alırken dikkat etmeniz gereken şey oltanın ucunun biraz hassas olması. Yani ne çok ince, ne çok sert. E, hassas olacak ki balık vurduğunda şu hareketi yapıp tasmayı atmış olsun çünkü bu filoto sistemi olduğu için oltayı elimize tutup beklemiyoruz. Oltayı atıyoruz, kurşunu dibeye atıyoruz, kamış tutucuya koyuyoruz. Olta orada kendi bekliyor. Balık gelip böyle böyle yaptı. vurduğu anda kamış hassas olacak ki şöyle yukarı atıp o an tasmayı atsın, size başka bir şey kalmasın, sadece balığı yukarı çekmek kalsın. Umarım faydalı olmuştur. Kanalda böyle böyle videolar zaten var. Çokça da biz atmaya çalışıyoruz. Herkes öğrensin. Hepimiz balık tutalım, hepimiz balık yiyelim. Hepimiz bu işten keyif alsın diye. Ben de dilim döndüğünce, elimden geldiğince size bunları aktarıyorum. Gelecek videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.